Isparta'da yapımı yılan hikayesine dönen bir inşaattı Ticaret ve Kültür Merkezi. Ta ki 31 Mart yerel seçimlerine kadar.
Şükrü Başdeğirmen!
Yerel seçimlerde iş başına gelen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve ekibi mesaisinin büyük bir bölümünü Isparta Ticaret ve Kültür Merkezi inşaatına harcadı. Mecliste alınan karar ve TMSF ile yapılan protokol sonrası Isparta'nın 23 yılına damga vuran inşaat yeniden başladı.
Evet başkanım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Isparta'mıza hayırlı uğurlu olsun.
İlk olarak İTKM'deki Pazar Camii ibadete açıldı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ardından İTKM'nin kültür merkezinin tamamlanması için yoğun bir çabanın içerisine girildi. 200'ün üzerinde işçinin çalıştığı İTKM'nin kültür merkezi bölümünde artık sona doğru yaklaşıldı. Günümüz şartlarına uygun mimarisi ve tasarımıyla kültür merkezindeki sinema, konferans ve nikah salonlarıyla sinema salonları adeta göz kamaştırıyor. Dışarıdan gözükmeyen ama içeride aralıksız devam eden çalışmaları Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve ekibi yerinde inceledi.
Yeni mobilya firmamız var. Şu an Antalya'da.
İTKM'nin kültür merkezindeki çalışmaları tek tek kontrol eden Başkan Başdeğirmen, inşaat yetkililerinden çalışmalarla ilgili bilgiler aldı. 23 yıl önce başlayan inşaatı bu duruma getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirten Başkan Başdeğirmen, iç mimaride günümüz şartlarına uygun tasarımlar yapıldığını ifade etti.
Belediyemize ait olan 7500 metrekare alan içerisindeki kültür merkezimizin işlemlerini görmek için, yani içerisindeki çalışmaları görmek için buradayız. Her geldiğimizde farklı bir güzellikle karşılaşıyoruz. Gerçekten tahminimizin çok daha üstünde, hem hızlı hem de çok daha farklı, güzel, modern, bugünün şartlarına uygun bir mimariyle karşılaşıyoruz. Bunlar bizi tabii ki mutlu ediyor. 23 yıl önce başlamış olan bir inşaatın bugün bu hale getirmek bizlere nasip oldu. Bu da bizi son derece mutlu ediyor tabii ki.
Baktığımız zaman önceki mimarinin aynısından yürüdük mü 23 yıl öncesi biliyorsunuz çok daha farklı düşünceler vardı. Daha fikirler ona göreydi, ufkumuz ona göreydi. Ama bugüne geldiğimiz zaman 23 yıl önceki projeyi burada uygulamaya kalkarsak içeride bu da tabii ki yarın yadırganabilir. Yani neden bugüne uygun bir şekilde yapılmadı diye sizlerden de bir eleştiri gelebilir. Bizler bu eleştirilere hazırlıklı olmak ve gerçekten de öyle olduğunu biz de düşündüğümüz için bugün için şartlar, bugünkü şartlarda neler varsa onu yapmaya endekslendik. Tabii ki iç mimaride birçok değişiklikler yapma gereği hissettik.
Daha önce %80 seviyesinde olduğu ileri sürülen inşaatı göreve geldiklerinde %55 olarak tespit ettiklerini söyleyen Belediye Başkanı Başdeğirmen, ilk olarak üst üste açılan davaları bertaraf ettik. Ardından kaynak sağlanarak inşaata başladık ve şimdi de güzel bir sonuca ulaştık dedi.
Bir de gördüğünüz bu binanın yaklaşık 160 bin metrekare kullanım alanı olan, kapalı alanı olanın hemen hemen tamamının alt döşemeleri kırılmak zorunda kaldı. Çünkü biz önceki dönemde yapılan imalatlar kışın aceleyle yapılmış, bazı düşüncelerle hızlı gitmeye çalışılmış ve inşaata uygun olmayan zamanlarda bu döşemeler yapılmış ve hepsi de daha sonra kendiliğinden kalkmış. Yani burada bu imalatlar bozulmuş. Bunların tamamını değiştirmek zorunda kaldık. Duvarlardaki sıvaların dökülmesi, su tesisatlarının çürümesi, elektrik tesisatlarının yetersiz olması ve önceki yıllardaki 25 yıl öncesine göre yapılmış tesisatların değiştirilmesi, üstlerden akan şeyler, çatılar, ya o kadar çok deforme olmuş ki aslında %80 civarında olduğu tahmin edilen ilk etapta konuşulan bu binanın tamamının neredeyse %55'lere kadar düşmüş kendi kendine deforme olarak. Tabii ki bu %55'ten %100'e çıkarmak kolay bir şey değil. İşin içerisine girmeden de karşına ne çıkacağını da bilemiyorsun. Biz gelir gelmez öncelikle yıllarca buradaki üst üste üst üste binen mahkeme olaylarını halletmeye çalıştık. Burada birçok davalıklar olmuş şirketlerle alakalı, belediye ile alakalı, değişik alacaklarla alakalı, buradaki üçüncü şahısların mülkleriyle alakalı birçok mahkemeler oluşmuş. O mahkemeleri belli bir süre içerisinde karşılıklı anlaşmalarla bertaraf ettik. Onun arkasından inşaat işine başladık. Bu inşaatın tabii ki önemli miktarda bir maliyeti olduğu belliydi. TMSF kayyum geldikten sonra da o maliyeti karşılayabilmek için de buna bir kaynak hazırlığı yapılması lazımdı. Belli bir süre o kaynağın oluşmasıyla alakalı biz de destek vererek, TMSF'ye destek vererek o kaynağı şey yaptık, kazandık. Ondan sonra inşaata girdik ve gördüğünüz gibi böyle güzel bir Sonuca ulaştık. Yani dışarıdan bakıldığı zaman inşaatta pek bir şey olmadığı görülüyor. Vatandaşlarımız buranın içerisinde ne olduğunu bilmediği için buraları göremiyorlar. Sizin aracılığınızla ara ara bunları bizim anlatabilmemiz lazım.
160 bin metrekarelik bir alanda inşaat çalışmasının sürdüğünü vurgulayan Başkan Başdeğirmen, bazıları 3 ayda bitiririz diyor. Gelsin sadece alt taban döşemelerini kaç ayda yapabilecek? Bazı insanlar sırf eleştirmek için bilmedikleri şeyleri konuşuyor. Tekmeyle girip 3 ayda faaliyete geçirilmesi. Bunlar çok komik şeyler ifadelerini kullandı.
Bir yıl oldu, bir yıl içerisinde neden daha bir şey olmuyor gibi düşünceler olan vatandaşlarımız olabilir. İçerisinde her şey devam ediyor. 160 bin metrekarelik bir alan içerisinde bu işlemler yapılıyor. Yani bazı kişiler diyor ki ben burayı 3 ayda bitiririm. Gelsin şu anda bir bitmiş haliyle sadece 160 bin metrekarenin alt taban döşemelerini yapmaya kalksın. Bakalım ne kadar zamanda yapabilecek. Sadece alt taban döşemelerini. Veya 160 bin metre şu anda kullanım alanının yerin boya ve şeyini yapsın. Saten alçılarını yapmaya çalışsın. Bırakın bu dekorları, altyapıları, içindeki klima tesisatlarını, su tesisatlarını, elektrik tesisatlarını, bunları bilmeyen konuşamaz, bilemez bunları. Ama bazen bazı insanlar da eleştirme anlamında bilmediği şeylerle de konuşabiliyor. Yani buranın o kadar kolay 10 gün içerisinde bir şeyler yapılıp işte tekmeyle vurup girilip ondan sonra 3 ayda buranın faaliyete geçirilmesi. Yani çok komik şeyler bunlar. Buraya gelince bunun içerisinde neler yapıldığını görünce bu insanlar bunu anlayabilir. Ancak kısa sürede tüm vatandaşlarımızı burada gezdirip buranın ne olduğunu göstereceğiz inşallah. Çok zaman kalmadı.
Isparta'nın 23 yılına damgasını vuran inşaatının bitmesine az bir süre kaldığını kaydeden Şükrü Başdeğirmen, artık ne zaman biteceğini konuşuyoruz. Kim burayı gezmek isterse kapı açık, gelip bakabilirler. Tekmeyle falan girmeye gerek yok diye konuştu.
23 yıldır Isparta'da birçok kere böyle komik olaylara bile vesile olan açıklamalarla gündemde, her gün gündemde olan bir yerdi burası. Şimdiki gündemimiz nedir? Kiralamalar yapılıyor, yeni dekorlar yapılıyor, dış kaplamasında şunlar yapılıyor, içerisinde şu gibi güzel mimariler oluşturulmuş. Bunları konuşuyoruz. Ne zaman biteceğini konuşuyoruz veya içeride kaç kişi çalıştığını sormaya çalışıyoruz. Ya bunlar artık bizim zamanımızda, bizim verdiğimiz sözlerle bugüne gelen şeyler. Yani ben bundan dolayı çok memnunum. Burada bu işin bu şekilde doğru gitmesi, hızlı gitmesi ve çok da güzel yeni mimarilerle oluşturulması Isparta'mız için hayırlı oluyor. Yani burada her şey eleştirilir ama bazen de bilerek konuşulması gerekir. Yani bu içeride kim gelmek isterse de zaten açık gezmeye gelebilirler. Öyle tekmeyle falan vurup kapılara girmeye de gerek yok. Kim burayı ben gezmek istiyorum derse vatandaşlarımızdan biz hepsine de burayı gezdirebilecek durumdayız gerekli tedbirleri alarak. Onun için gelir gelmez biliyorsunuz camimizi açtık. Yani camide o kadar çok tadilat vardı ki onları giderdik. Neler yaptık neler. Onun arkasından bakın buraları bitirdik.
Yani en kısa zamanda da sanırım Haziran gibi de buranın çok büyük bir bölümünün tamamlanarak faaliyete geçeceği inancındayım.